Merhaba, herkese iyi günler diliyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için on dokuz sporcudan on dokuz video yayınlamış.
Merhaba.
Ve siz sevgili seyircilerimize de kendi videolarınızı çekerek bizlere gönderirseniz bu sporcularla tanışma fırsatı yakalayabilirsiniz demiştik. İşte o fırsatı kullanan iki isim şu anda bizimle birlikte Nehir Coşkun ve Duru Coşkun kardeşler. Onlar şimdi milli voleybolcumuz Hande Baladın'la tanışacaklar. Herkese merhaba diyorum. Öncelikle merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler deyiz. Çok güzel bir mesajla başladın. Ee, kaç yaşındasınız? Herhangi bir takımda oynuyor musunuz? Bize biraz kendinizden bahsedin, sizi tanıyalım.
on dört yaşındayız. Ee, önce evet.
Fabrika Voleybol, Türkiye Voleybol Federasyonu'nun altyapısında oynuyoruz.
Hı hı. Hande Baladın hayranısınız diye
Evet.
Evet, idolümüz.
düşünüyorum. Hande, bir merhaba der misin kızlarımıza?
Merhaba kızlar. Ben tekrar bir isimleri alabilir miyim acaba?
Ben Nehir.
Ben de Duru.
Duru ve Nehir, tamam. Teşekkür ederim.
Kızlar, sorunuz var mı Hande'ye?
Evet.
Evet var.
Evet, bekliyorum.
Buyurun sorun.
<laughs>
Şey, e, voleybola kaç yaşında başladın?
Ee, voleybola ben sekiz yaşında başladım. Ama onun öncesinde de bir okul takımında oynadığım zamanlar vardı ama çok kısa dönemli oldu. Ama e, bir takımda sekiz yaşında başladım İzmir Büyükşehir Belediye'de. Daha sonrasında Eczacı'ya geldim.
Peki voleybolun başlamaya nasıl karar verdin?
Voleybol başlama aslında ben küçüklüğümden beri sporu çok seviyorum. Yani her türlü sporu yapmak istiyordum. Jimnastiğe gittim, e, yüzmeye gittim. Daha sonra voleybola başladım. Voleybol oynarken tenis oynamak istedim ama mümkün değildi bu. E, çok seviyordum. Çocukluk sporumdu aslında baktığında. Kuzenlerim, abimler hep voleybol oynarlardı. Ben de hep onlarla oynamak isterdim. Ee, her gün voleybol oynayarak geçiyordu ve en sonunda çok sevdiğim için voleybolu bir kulüpte oynamam gerektiğini düşündüm ve beni yönlendirdiler. O şekilde voleybola başladım.
E, peki e, eğer voleybolcu olmasaydın hangi mesleği yapmak isterdin?
Bu birazcık değişkenlik gösterdi büyüyene kadar. <laughs> Ee, iç mimar olmak istiyordum. Daha sonra birazcık büyüdükçe müzikle aramın iyi olduğunu fark ettim. Müzik yapmak istedim. Ee, modayı seviyorum. O yüzden birazcık değişkenlik gösterdi diyebilirim bu zamana kadar.
Yani buralara nasıl geldin? Neler yaptın? E, bu yolda hiç ümitsizliğe kapıldığın oldu mu?
Çok oldu tabii ki de. <laughs> Ee, çok fazla zorluklarla karşılaşıyorsunuz bu kadar. Ee, ben on senedir voleybol oynuyorum. on sene boyunca çok fazla zorluklar çıktı karşıma ama voleybolu çok seviyorum. Bu zamana kadar yaptığım fedakarlıklar çok büyük. Ee, bu zor dönemlerde her zaman bu işime olan sevgim, saygım e, ve bağlılığım ve bu zamana kadar yaptığım fedakarlıklar hep aklıma geliyor. Hayallerim aklıma geliyor. O sırada zaten e, bu zorlukların altından kalkabiliyorsunuz. Kalkmayı başarıyorsunuz. Bunlar aklınıza geldikçe ve hedefleriniz e, doğrultusunda yürüdüğünüzde. O yüzden ümitsizliğe kapıldığım, çok ağladığım zamanlar oldu. Hala ağlıyoruz aslında. <laughs> Ben pek e, başarısızlığı pek sevmiyorum aslında. Kaybetmeyi pek sevmiyorum. O yüzden ağladığım çok oluyor. <laughs> Dediğim gibi çok fazla zorluklarla karşılaştık ama işimize olan sevgimiz, saygımız, bağımlılığım, bağlılığımız bunların üstünden gelmemize yardımcı oldu.
Peki e, voleybol hiç derslerini etkiledi mi?
Ee, liseye kadar etkilemedi. Ama lisede artık yaşıtlarımdan e, büyüklerle oynamaya başladığım için lise döneminde ilk iki senemde de etkilemedi diyebilirim. Son iki senemde A takıma çıktığım için çok fazla e, antrenmanlara gidiyordum. Hem kendi yaş grubumla antrenmanlara çıkıyordum hem A takımla e, antrenmanlara çıkıyordum. Olabildiğince tabii ki de okula gidiyorum. Her gün okula gidiyordum ama e, antrenman sayımız çok fazla arttığı için bazen aksaklıklar olabiliyordu ya da deplasmana gittiğimizde hafta içi mesela A takımla yurt dışına falan çıktığımızda e, okula gidemediğim dönemler oluyordu ama e, her zaman en iyi şekilde yürütmeye çalıştım lise dönemimi. Şu anda da üniversitedeyim. O yüzden okulla birlikte yürütmek evet birazcık zor Türkiye'de voleybolu. Ama en azından üniversiteye girebildim diyebiliriz. <laughs>
Peki evden çıkmadığımız bu dönemde evde yapmamızı önerebileceğiniz bir aktivite var mı?
Ee, bir bahçeniz var galiba videodan gördüğüm üzere. Ee, voleybol oynamaya devam edebilirsiniz. Tabii ki de sakın bırakmayın voleybol oynamayı. Onun dışında e, eğer antrenörlerinizin hazırladığı programlar varsa onları yapabilirsiniz. Vücut formunuzu korumanız için. Ee, çok fazla yatmayın diyeyim sadece size. <laughs>
E, maçlarda heyecanını nasıl kontrol ediyorsun?
O heyecan hep oluyor. <laughs> Hiçbir zaman geçmiyor maalesef. Ne kadar yükselirseniz yükselin, hem performans olarak hem yaşınız geçtikçe yine aynı şekilde kalıyor. Her maçın farklı bir heyecanı oluyor.
Maçın en başında Avrupa Şampiyonası ve Olimpiyat elemelerinden size örnek vereyim. Sahaya çıktığımızda elimiz ayağımız titriyordu hepimizin. Belki pek bunu göstermemeye çalışıyorduk. Birazcık soğukkanlı durmaya çalışıyorduk ama hepimizin içinin titrediğini söyleyebilirim size. Ee, ama maça başladığınızda maça olan konsantrasyonunuz e, taktik, taktiksel çalışmaları düşündükçe zaten o heyecanı birazcık yeniyorsunuz. Maça odaklanmaya başladıkça ve maçın içine girmeye başladıkça. O yüzden o ilk iki, üç, dört belki beş sayı oluyor o heyecanınız. Daha sonra yavaş yavaş maça adapte oldukça o heyecanınız geçiyor.
Peki günlük olarak sen neler yapıyorsun? Yani izlediğin bir program var mı? Yani takip ettiğin.
Günlük olarak ben e, arada meditasyon yapmaya başladım bu karantina döneminde. Farkındalık açısından e, çok iyi geldiğini düşünüyorum hem kendime hem vücuduma. Onun dışında e, antrenörlerim hazırladığı programları yapıyorum. Kulübe gidiyorum. E, orada fizyoterapi, bir sakatlık geçirdiğim için fizyoterapistimize sadece gayet steril bir ortamda onunla birlikte çalışıyorum.
Geçmiş.
Çünkü teşekkür ederim. Çünkü fazla kas kaybı yaşadım diyebilirim. Ee, arkadaşlarımın seviyesine ulaşmam için de şu anda onlardan daha fazla çalışmam gerekiyor. O yüzden sadece fizyoterapistimizle birlikte kulüpte çalışma yapıyorum. Daha sonra eve geliyorum, birazcık dinleniyorum. Akşam evde diğer egzersizlerimi yapıyorum. Günde çift antrenman yapmışım gibi oluyor aslında. Onun dışında ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum. Birazcık İspanyolca bak, e, merakım vardı. Onu e, internet üzerinden ne kadar öğrenebilirsem İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum. Daha sonrasında da televizyon izliyorum.
Ee, e, voleybol oynayanlara tavsiyelerin neler mesela?
E, voleybol oynama her zaman bir hedefiniz olmalı. Bu hedefiniz doğrultusunda her zaman çok çıkı, e, sıkı çalışmalısınız. Ve dediğim gibi her zaman zorluklar çıkacak karşınıza. Yapamayacağınızı hissedeceksiniz. E, benden olmayacak diyeceksiniz belki. Ama bir önceki sorunuza da dediğim gibi bu işinize olan sevginiz ve hedefleriniz sizi bu zorlukların altından kalkmanızı e, sağlayacak. O yüzden e, her zaman çok sıkı çalışın ve hedeflerinizin doğrultusunda e, buna inanarak, güvenerek, yapacağınıza inanarak daha doğrusu e, her şeyin üstesinden gelebilirsiniz.
Peki Hande, senin sorun var mı çocuklara?
E, benim sorum hangi pozisyonda oynuyorlar? İlk önce bunu bir sorayım.
Ben smaçör oynuyorum.
Ben de pasör.
Peki bu şekilde devam etmek istiyor musunuz? Memnun musunuz pozisyonlarınızdan?
Ben memnunum.
Ben de.
İyi bakalım. Peki e, diğer bir sorum da sizi voleybola teşvik eden ne oldu? Nasıl başladınız?
Ee, biz e, yedi yaşında başladık.
Vakıfbank'ta.
Evet, üç yıl Vakıfbank'a gittik. Sonra dört yıl Fabrika Voleybol'a geldik. Hala devam ediyoruz. Ee, nasıl başladık?
Yani daha çok babam, aynen babam destekledi.
Babam, yani ailemizde e, herkes spor yapıyor. Biz de devam ettirmek istedik. Annem basketbol oynuyordu. O da voleybol oynuyordu. Bir de babam da voleybol oynuyor.
Babam da voleybol oynuyordu. Anneannem ve dedem beden eğitimi öğretmeni.
Anneannem ve dedem beden eğitimi öğretmeni.
Sporcu bir aile.
O yüzden de evet,
Tamam. <laughs>
Evet.
spor merak saldık. Voleybola başladık.
Güzel.
Ne de yaptık?
Çok güzel. Benim ailemde sporcu yoktu. <laughs> Annem tabii lise döneminde biraz basketbol oynamış. Babam da zamanında bir futbol oynamış ama çok e, profesyonel seviyede değil. E, aileden bir sporcu ben çıktım. Yine siz şanslısınız.
Hande, senin videon çok e, dikkat çekti. Özellikle smaç vurduğun pozisyonda topun telefona doğru gelmesi, korkanlar olmuş. Bunun için söyleyeceksin.
Evet.
Telefonunu merak edenler olmuş.
Ben de ilk izlediğimde biraz şey yaptım.
Onu tak, taklit edenler de çok olmuş.
Tele- telefonumu telefonumu merak edenler evet bayağı oldu. Telefonum gayet iyi. <laughs> Çünkü zaten yumuşak bir yerde yapmıştım. O kadar da hani sert vurmadığım için bir sorun olmadı tabii ki. Ee, onu da bu arada bir sosyal medyada görmüştüm videoyu. Ben de dedim evde yapabileceğim en iyi spor hareketi bu olabilir belki. O yüzden onu çektim.
Kızlara benim de bir sorum var. Mesela biri pasörmüş, biri smaçörmüş. Vakıfbank'ta da başlamışlar. Aklıma Özge Kırdar ve Gözde Kırdar kardeş geldi direkt olarak.
Evet, Özge abla ve Gözde geldi. Yeni ikizlerimiz acaba siz mi olacaksınız?
Aynen aynen direkt olarak aklıma e, o geldi. Peki Hande dışında örnek aldığınız var mı voleybolcular?
Ee, tabii var yani. Onların izinden yürüyoruz hepsinin.
Naz Aydemir Akyol mesela.
İsim olarak söyleyebilir misin? Hı hı.
Bir pasör olarak.
Ben Kübra'yı seviyorum.
<laughs> Kübra. Ben de ikisini de seviyorum.
Kübra Akman değil mi?
Evet.
Bir de siz varsınız bende.
Hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki Hande, ben şimdi kızların videosunu da izledim. Manşet var, smaç var, paslar iyi. Potansiyel var mı sence milli takım için, ne dersin?
Evet. Tabii ki neden olmasın? Her şey dediğim gibi çalışmaktan geçiyor.
Çalışırlarsa istedikleri yerlere gelebilirler. Biz de tahmin etmiyorduk buralara gelebileceğimizi. Ben İzmir'de voleybola başladığımda tamamen hobi olarak başlamıştım. Eczacıbaşı dediklerinde dedim ki nasıl yani? <laughs> Daha sonra baktım ki çalışmalarım sonucunda A takıma kadar gelmişim.
O zaman şöyle bir mesaj verelim mi? Başladığınız işi sonuna kadar götürün. Her zaman en iyisi olmaya çalışın.
Azimle, evet.
Bir de on dokuz Mayıs mesajı alayım hepinizden arkadaşlar. Bir de Ramazan Bayramı mesajı da alabilirim ilerleyen günlerde Ramazan Bayramı'nı da kutlayacağız.
Ben hepimizin, tüm Türkiye'nin, tüm gençlerin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramı'nı buradan bir kez daha kutlayayım.
Kızlar neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Coşkun kardeşler.
Evet. Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun hepinizin.
Kutlu
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hoş bir sohbet oldu. Coşkun kardeşler, sevgili Hande zehir gibi hazırlanmışlar gerçekten. Çok güzel sorular sordular. Umuyorum ki voleybol kariyerleri de, eğitim kariyerleri de bu denli güzel olur. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum sevgili seyirciler. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.